Sayfamızdan herkese güzel bir gün diliyorum sevgili takipçilerimiz. Bugün sizlere Presto düdüklümüzü tanıtacağım. on litrelik Presto düdüklü stoklara geldi arkadaşlar. dört ve altı litresiyle sizlere sunulan bu ürünün şu an on litresi de artık stoklarda. Diğer renklerini görmek için de sayfalarımızı bir ziyaret edin. Presto'nun en güzel özelliği neydi? Kapağın hızlı soğutma özelliği. Bu özellik bunda da mevcut ve oldukça büyük bir ürün arkadaşlar. Özellikle kalabalık misafirlerimizde, büyük organizasyonlarınızda size destek olacak, büyük bir yardımcı olacağını düşünüyoruz. Hemen kapağımızın tekrar özelliğine bir bakalım. iki dakikada soğutma özelliği var biliyorsunuz. Bir bardak suyu yemeklerden piştikten sonra verilen sürelerde piştikten sonra kapağımızı boşaltıyoruz ve iki dakika içinde kapağımızı açma özelliğine sahip. Şimdi kapağımı çıkarıyorum. Presto'muz sizlere gelirken yanında bir tane de yedek kapağıyla geliyor. Bilginiz olsun. Kapağı hemen göstermek istiyorum. Yemeğimiz piştikten sonra başka bir tencereye aktarmanıza gerek yok. Çünkü bu yedek kapak sayesinde direkt düdüklünün kendisinde yemeklerinizi servis edebilirsiniz. Bakalit saplarıyla ve çelik detayıyla uzun yıllar sizlere hizmet edecek bu güzel ürüne sahip olmak için sayfalarımızı bir ziyaret edin. Bizlerle de iletişime geçin. Hızlı kargolamanızı hemen yapalım. Şimdiden güzel günlerde kullanmanızı diliyorum.